Havla bakayım. Havla. Havla kızım. Havla. Hadi havla. Zeyna, havla. Nerede benim kızım? Hani benim kızım? Havla bakalım. Havla. Havla. Siyah inci. Siyah inci. Kızım benim be. Kızım benim be. Hani benim kızım? Hani benim kızım? Otur. Aferin kızıma benim. Aferin benim Japon gözlüme. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hadi havla. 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 Zeyna havla. Havla kızım. Havla. Tut onu. Otur. Otur. Aferin. Hadi bay bay. Zeyna bir de gözüksen.